Mehdi bir şahıstır söylemini kullanıyorsunuz. İsterseniz bu konuyla başlayalım. Hz.Mehdi bir şahsı manevi midir yoksa bir şahıs mıdır?
Said Nursi Hazretleri'nin yüzlerce sayfa bu konuyu bu kadar açık, sarih, çok detaylı vurgulayarak anlatmasına rağmen yüzlerce, binlerce kişinin bunu anlamayıp ve anlamazdan gelip bambaşka bir anlam vermeye kalkmaları ahir zamanın ayrı bir mucizesidir. Yani bu kadar aleni cümleleri, bu kadar açık cümleleri anlamazdan gelmek. Mesela biraz örnekler vereyim. Mesela bakın diyor ki Said Nursi Hazretleri, Tasdiki Gaybi'de 189. sayfada. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki biz bu hizmetimizde o nurani zatlara zemin ishar ediyoruz, hazırlıyoruz. O nurani zatlara zemin hazırlıyoruz diyor.
Evet.
Yani Mehdi ve talebelerine. İleride gelecek acip şahsın, yani Mehdi'nin bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı, ordunun arkasındaki kuvvet ve o büyük kumandanın piştar, önde giden öncü bir neferi olduğumu zannediyorum. Barla Lahikası sayfa 162. İleride acip şahıs gelecek diyor ve ben onun hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarıyım diyor. Piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Bu çok açık değil mi bunlar, bu ifadeler? Hakiki beklenen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse diyor. Bir asır sonra gelecek diyor Mehdi için. Çok açık cümle.
Evet.
Bundan bir asır sonra zulümatı karanlığı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri, talebeleri olabilir. Ayrı bir ekip, ayrı bir varlık olarak bahsediyor. Bakın ayrı bir, yine başka bir konuda ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri, yani Risale-i Nur Külliyatı'nın asıl sahipleri olan, yani Mehdi ve şakirtleri. Bakın Mehdi var ve şakirtleri, talebeleri. İki ayrı gruptan bahsediyor.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişletir ve o tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimizden seyredip Allah'a şükrederiz. Burada çok açık, sarih olarak Risale-i Nur'un da asıl sahibi olduklarını söylüyor Mehdi'nin ve talebelerinin. Fakat ayrı ayrı vurguluyor. Bakın Mehdi ve şakirtleri. Burada şahs-ı maneviden bahis yok. Mesela diyor ki Said Nursi Hazretleri ve onun üç büyük vazifesi olacak. İki tane değil. Bir kısım kardeşlerimiz burada samimiyetsiz izahlar yapıyor. Ben görüyorum. Birinci vazifeyi Said Nursi yapmıştır. O diğer iki vazifeyi yapacak diyor. Said Nursi'yi de yalancı çıkartmaya çalışıyorlar. Bu çok büyük terbiyesizliktir ve çok ayıptır. Yani vefat etmiş böyle mübarek bir şahsın arkasından Onun ifadelerini değiştirmeye kalkmak, açık sarih ifadelerini başka bir maksatla, kendince neyse artık değiştirmeye kalkmak çok çok çirkin. Ve onun üç büyük vazifesi olacak diyor. Üç, bak yani iki dese iki derdi. Fakat üç diyor. Birincisi, bakın birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla, etkisiyle maddiyün ve tabiün taunu, yani ateizm, materyalizm, Darwinizm düşüncesi denilen bulaşıcı veba hastalığı beşer içinde intişar etmesiyle, yani ateist, Darwinist ve materyalist düşüncenin insanlık içinde yayılmasıyla her şeyden evvel birinci vazife olarak bunu söylüyor. Felsefeyi ve maddiyun fikrini, yani Darwinist, materyalist düşünceyi tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Yani iman hakikatlerine ağırlık verecek, Darwinizm ve materyalizmi delillerle yok edip bitirecek diyor. Birinci vazifesi bu diyor. Bir kısım kişiler de diyor ki böyle bir birinci vazife yok diyor. Ama Said Nursi birinci vazifesi bu diyor. Üç tane vazifesi olacak diyor.
Evet.
Ve üçünü de o yapacak diyor. Mesela yine başka bir açıklamasında yüzlerce izah var da ben daha net anlaşılsın diye bu şekilde yapıyorum. O zat, yani Mehdi, o tayfenin uzun tetkikatı, o topluluğun uzun araştırmaları, incelemeleriyle yazdıkları eseri, yani Darwinizmle, materyalizmle, iman hakikatleriyle ilgili dünya çapında olan eserlerden istifade ederek yeni eserler hazırlayacak diyor. Kendisine hazır bir program yapacak. Onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Demek ki bak birinci vazifesi var. Bunun için özel eserler hazırlayacak diyor. Fakat kendisinin bu vazifeyi yapmaya bizzat vakit ve hal müsaade edemez diyor. Ondan evvel bir taifenin uzun tasdikatıyla yazdıkları eserleri kendi hazır programı olarak alıp neşr ve tatbik edecek diyor. Yani daha önce kitaplar olacak diyor.
Evet.
Ama Darwinizme, materyalizme karşı eserler hazırlamak, iman hakikatleri hazırlama konusunda yoğun bir faaliyeti olacağı ve etkili olacağını söylüyor. Bu vazifenin istinad ettiği dayandığı kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas, yani samimiyet, sadakat, tesanüt, yani birbirlerine dayanışma halindeler ve sadıklar. İslam'a, Kur'an'a, birbirlerine. Sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. Yani Mehdi'nin talebeleridir. Ne kadar da az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Bakın o zat ve talebeleri var. Yani burada bir şahsı manevi yok.
Mesela yine diyor ki o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı olduğunu belirtiyor yine. Bağlı Lahikası sayfa 162'de.
Evet.
Bakın ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın gelmiş demiyor. Gelecek. Bak ümmet bekliyor. Ahir zamanda gelecek zatın şahsı manevinin demiyor. Dürüst olmak lazım.
Evet.
Üç vazifesinden, iki değil, üç. Üç vazifesinden en mühimi, önemlisi ve en büyüğü, en kıymetlisi olan imanı tahkiki neşr, gerçek imanı yayma ve ehli imanı delaletten, iman edenleri sapmaktan kurtarmak. Birinci Mehdi'nin vazifesi budur diyor. Ama ileride gelecek zat bunu yapacak diyor. Ben yaptım demiyor. O yapacak diyor. Bu hakikaten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat, bakın sonra gelecek o mübarek zat, şahıs manevi demiyor. Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Risale-i Nur'dan da istifade edecek diyor. Mesela Darwinizm konusunda başka eserlerden, bir başka konuda başka eserlerden ama Risale-i Nur'dan da istifade edecek diyor. O da gerçek sahibidir diyor Risale-i Nur'un. Mesela halbuki o ahir zaman o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten, Peygamberimizin soyundan olacaktır. Hakiki beklenen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse diyor. Mesela Kastamonu Lahikası 57'de. Ben Seyit değilim, Mehdi Seyit peygamberimizin soyundan olacak diye onlar reddetmişti mesela Şualarda sayfa 368'de.
Evet.
Her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve Müceddit geliyor ve gelmiş fakat her biri üç vazifeden birisini bir cihette. Mesela Said Nursi diyor ki ben de iman hakikatlerini yaptım fakat bir cihette yaptım.
Evet.
Mesela Abdülkadir Geylani de Diyanet alemine gelmiştir fakat bir cihette yapmıştır diyor. Mesela siyasette de Mehdiler gelmiştir diyor. Saltanat aleminde de Mehdiler gelmiştir. Ama bu gelecek Mehdi hepsini birden yapacak diyor. Tamamını yapacak diyor. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette açıdan yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdisi ünvanını almamıştır diyor.